Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayarınızı en hızlı hale nasıl getirebileceğinizi anlatacağım.
Son, where'd you find this?
Evet arkadaşlar, öncelikle gerekli programları sizlere göstereyim. Birinci olarak Advanced System, Advanced SystemCare, Drive Booster ve Smart Defrag programını açıklama kısmında verdiğim linklerden tek tek indirin. Ee, nasıl indireceğinizi e, buradan sizlere göstereyim. Free downloadlerinden hepsini buradan tek tek indireceksiniz arkadaşlar. İndirdikten sonra arkadaşlar ee, karşıdan yüklenenler yerinden, indirilenler yerinden e, kuracaksınız ve direkt öncelikle e, karşınıza çıkacak programlar açılacak, çıkacak ekranınıza açılacak yani. Açıldıktan sonra e, öncelikle sağ alt yerinden lisansı gir bölümü olacak. Ben şu an lisansımı girdiğim için lisansı yönet olarak gösteriyor bende. Siz de lisansı gir olarak gösterecek. Buradan gireceksiniz. E, buradan size bir yazma yeri olacak lisans kodunu. Ben size açıklama kısmında verdiğim e, lisans kodunu e, kopyalayıp e, oradaki alana yapıştıracaksınız ve tam diyeceksiniz. O kendi lisansı girecek ve e, pro olacak, yani free free'den pro'ya geçecek. Ondan sonra arkadaşlar e, öncelikle şurada bunların bazıları böyle kapalı olacak. Siz öncelikle buradan tümünü seç deyip tara diyorsunuz arkadaşlar. Tara dedikten sonra kendi otomatik böyle tarıyor ve arkadaşlar e, taratalım. Tararken burada e, şuradan tarama sonrası otomatik düzelti seçiyoruz arkadaşlar. Ve kendi otomatik e, sorunları buluyor. Kendi tarıyor ve kendi otomatik hepsini düzeltiyor ve bilgisayarınızı en iyi hale getiriyor. Her türlü sıkıntıyı, sorunu, internet sorununuzu bile her türlü hallediyor. Verimlilik sorunu, internet problemleri, virüsleri falan hepsini hallediyor. Gördüğünüz gibi şu an tarıyor. Ee, bu tara, tarandıktan sonra bitecek ve e, son sonlandır diyeceksiniz. Sonlandır diye bir seçenek çıkacak. Ya da bekleyelim mi? Bekleyelim arkadaşlar. Size göstereyim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, tüm her şeyi taradı ve kendi otomatik düzeltti. Ben her gün böyle tarattırdığım için fazla sorun çıkmıyor bilgisayarımızda ama e, indirdik, ilk indirdiğinizde ve ilk tarattığınızda bir sürü sorun bulup kendi e, bilgisayarınızı en iyi hale getirecektir arkadaşlar. E, tarama bittikten sonra buradan sonlandır diyoruz ve e, a, buradan alet çantasına girip akıllı RAM diye e, bir sistem eniyileme aracı var. Akıllı RAM'e tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan akıllı bırak ve otomatik bırak açık bırakıyoruz. Açıyoruz sağ yani. Ondan sonra gördüğünüz gibi bu tikleri de aynı bu şekilde yapıyoruz ve tam diyoruz. Çubuğa küçült diyoruz. Burada sağ üstte aynı bu şekilde ilk bunu e, tıkladığınızda bu sağ üstte böyle belirecektir. Ben bunu böyle buradan büyüterek böyle kullanıyorum ve e, böyle boş anımda böyle yani böyle basıyorum ve bilgisayarımı böyle arada bastığımda hızlandırıyorum. Ondan sonra e, başka bir işimiz kalmıyor. Her gün böyle tarattırdığımızda bilgisayarımızda hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. E, ondan sonra bu programda başka bir işimiz kalmıyor ve kapatıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra Drive Booster, e, Booster dört nokta bir programımıza geliyoruz. Arkadaşlar e, ilk açtığınızda programı bu böyle gelecek ve bilgisayarınızı böyle tarattıracak. Bu program ise arkadaşlar oyun e, oyun bileşenlerinin ve aygıt sürücülerinin e, sürücülerini, bileşenlerini falan her şeyi güncelliyor ve oyunlarda en yüksek e, F P S almanıza yardımcı olabiliyor. Yani her şeyi güncelliyor. Oyun bileşenlerini ve ekran kartını mesela bilgisayardaki her türlü donanımı güncelliyor arkadaşlar. Ben e, güncellediğim için şu an fazla bir şey yok. E, fakat bu taradıktan sonra size böyle bir sürü şey çıkabilir arkadaşlar. Şimdi güncel de-, demeden önce arkadaşlar şu sağ altta lisansı gir bölümü olacak. Açıklama kısmında verdiğim, e, lisans kodunu buraya, e, kopyalayıp yapıştırıyorsunuz ve etkinleştiriyorsunuz. Fakat olmayacak arkadaşlar. E, çünkü, e, ne diyeyim, başarılı olamadı falan filan diyecek. Olması için, e, başarılı olması için arkadaşlar A V paylaşım merkezini buradan açıp, e, buradan bağdaştırıcı ayarlarını değiştir diyorsunuz ve buna sağ tıklayıp devre dışı bırak diyoruz arkadaşlar. Yapalım mesela. Devre dışı bırak diyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi beyaz oldu gitti. Ondan sonra kopyaladığımız lisans kodunu buraya yapıştırıp etkinleştir diyoruz arkadaşlar. Sonra kapatıyoruz. Tekrar geri gelip buradan tarattır diyoruz. O arada e, tekrar buna sağ tıklayıp internete etkinleştir diyoruz. Etkinleştiriyor. Bunu kapatabiliriz. Bununla artık işimiz kalmıyor. Ve tekrar e, kendi tarıyor, tarıyor bilgisayardaki eski sürücüleri ve burada aynı şekilde çıkıyor ve şimdi güncelle diyoruz arkadaşlar ve o kendi kendine kendi otomatik güncelliyor. Güncelleme sırasında e, ekranınız siyah olup gidip gelebilir çünkü bazı donanımları bilgisayarınızdaki güncellediği için, ama hiçbir sıkıntı olmaz, korkmayın arkadaşlar. Kendi otomatik güncelliyor ve hallediyor her şeyi arkadaşlar. Bittikten sonra güncelleme, indirdikten sonra her şeyi güncelledikten sonra bunda da bir işimiz kalmıyor arkadaşlar ve kapatıyoruz programı. Ondan sonra arkadaşlar Smart Defrag programımıza gelelim. Bu ise bilgisayarımızdaki e, diskteki e, diskimizde diskimizi birleştirerek diskimizde e, boş alan yaratıyor. Ne disk kelimesini kullandım. Her neyse. Ve e, bilgisayarınızdaki diskinizi hızlandırıyor. Buradan gördüğünüz gibi iki tane veya bir diskiniz olsun fark etmez. İkisini buradan ikisini de tik yapıyorsunuz ve akıllı en iyile deyip kendi o tarıyor tarıyor. Biraz uzun sürebilir arkadaşlar bu. on dakika on beş dakika falan filan sürebilir. Bir akıllı en iyile diyorsunuz ve o en, kendi kendine ee, mesela diyelim akıllı en iyile diyelim. Bu gördüğünüz gibi kendi kendine burada yapıyor yapıyor yapıyor. Bittikten sonra sonlandır diyorsunuz. Ben şimdi şey yaptırmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi ya da hızlı yapar mı? Ben böyle her gün tarattırdığım için her günde bir bilgisayar iyi durumda şu an. Gördüğünüz gibi böyle tarıyor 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 bir şey yapıyor. Kendi otomatik hallediyor arkadaşlar. Sonra sonlandır diyorsunuz. Ben şu an durdur diyeceğim. Uğraşmayacağım. Ondan sonra burada bir tane de oyun en iyi yeri var. Oyununuzdaki bir bug veya e, bir bug veya bir sıkıntı varsa oyununuzda buradan e, hangi oyunda sıkıntı varsa tikleyip, genelde ben hepsini en iyi diyorum ve e, o bug'u düzeltiyor kendi kendine bulup buradan ve oyununuzda ba-, e, bazı F P S yükselişleri olabiliyor, yani F P S'inizi de yükseltebiliyor. Yani işe yarar bir şey bu da. Mesela burada en iyi de diyorsunuz, kendi kendi şey yapıyor. Sonra e, sonlandır diyorsunuz arkadaşlar. Ben hiç uğraşmayacağım. Direkt durdur diyeceğim. Bu da bir, bir dakika iki dakika sürüyor arkadaşlar. Arkadaşlar ee, bu programlardan başka size bir püf nokta daha göstereyim arkadaşlar. Buradan bilgisayarınızda özelliklere sağ tıklayıp özelliklere giriyorsunuz. Buradan geçmiş sistem ayarlarına giriyorsunuz. Buradan bilgisayar adı, donanım, gelişmiş falan filan yerinden gelişmiş yerine geliyorsunuz ve performans yerinden de ayarlara giriyorsunuz. Ondan sonra buradan en iyi performans için ayarla Seçiyoruz ve uygula deyip, gerçi ben de e, en iyi performans için en iyi performans için ayarla modunda olduğu için uygula demiyorum şu an. Tamam diyorum. Sonra bunları kapatıyoruz e, ve e, başka bir şey yok arkadaşlar. Bilgisayarınız en iyi hale gelmiş oluyor arkadaşlar. Bir sıkıntınız olursa arkadaşlar açıklama kısmında e, Skype'de e, adımı vereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.